Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber arena savaşlarını başlatıyorum. Nasıl arena savaşları? Şimdi arkadaşlar öncelikle böyle bir tane alan yapacağız. Sonra bu alanın içine hayvanları getireceğiz ve onları savaştıracağız. Ben mesela şu an bir tane dev mega ay pardon. Dev bir tane taş kapı ve dev bir tane dinozor geçidi yaptım. Hatta dur oyunda Türkçe yapalım, ben niye böyle uğraşıyorsam. Tamam. Şimdi gideceğiz. Normal şu şekilde olan güçlendirilmiş dinozor kapısından basacağız. Yani şey olarak geçitte basacağız tabii ki. Şimdi bizden ne istiyor? Taş basacağız ki kırılmasın. Yok bu değil. Şu. Heh. Şimdi bize birazcık taş lazım. Bayağı bir taş lazım hatta. Saman mı lazım başka? Saman lazım ama gelmedi bir tık. Dur şu anlık şöyle bir şey yapabiliriz. Şöyle. Tamam. Bayağı bir basmak lazım. Niye bir tane lan? Tamam şimdi bak böyle böyle basacağız. Artık hangi malzeme biterse. Bittikçe alacağız. Basabildiğim kadar basacağım ama böyle şimdi bir yerden sonra mesela kaç tane oldu şu an? 7-8 tane olsun, bırakacağım bir. Bakayım 8 taneyle nasıl oluyor. Bir ölçüm yaparız. Ona göre işimize devam ederiz şimdi. Sonra mesela burada saber tutlar kapıştıracağız. Kurtlar kapıştıracağız. Ya bir sürü şey yapmayı planlıyorum. Sizin de istediğiniz hayvanlar varsa yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Onları da kapıştırtırız. Ben zevkli olur diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle dev dinozor girişini şöyle koydum. Tamam. Şimdi dinozor kapılarından boşluk kalmayacak şekilde. İç içe hatta. Şöylemesine çevireceğiz. Tamam. Vallahi bakın buraya çok fazla kaynak harcıyorum. Ve biliyorsunuz ki bende God konsol falan yok.
O yüzden bu videoya bayağı bir emek vereceğim. Yani bu seri hatta aynen bu video şeyine diyeyim. Bayağı bir emek harcayacağım. O yüzden arkadaşlar siz de like atarsanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yorumlarınızla da ne yapmamı, neleri savaştırmak istediğinizi söyleyebilirsiniz. Ben de ona göre size uygun bir şeyler yapmaya çalışırım. Evet. Şimdi bu kadar şey yeterli gibi. Şimdi birazcık da dönmeye başlayalım. Çok da değil, şöyle azar azar döneceğiz işte. Tamam, bence şu an güzel yani. Şöyle şuraya kapımızı koyalım. Hayvanlar hiçbir yerden çıkamayacak bir şekilde. Şuraya bir 4 tane daha falan yapsak yeter sanki. Öyle alanın çok da büyük olmasını istemiyorum. Zaten çünkü hayvanlar kaçmasınlar. Birini bir köşeye koyarız. Diğerini bir köşeye koyarız. Oradan saldırtırız diye düşünüyorum. Bakalım. Bakalım bakalım. Ya saman yok ya, ben de saman kasamıyorum resmen. Şeyle saman kasıyoruz ya. Neydir o? Neydir o? Prokoraptor'dan saman kasıyorum. O yüzden Trike değil de bir Bronto tarzı bir şey eğitmek istiyorum. Ama yüksek level'ı bulursam eğitirim yani, öyle söyleyeyim. Evet, neye bastım? Aa, 5 tane meteorolog verdi lan. <laughs> Neyse, tam kötü değil. Evet, şimdi biraz daha basalım, yeter artık. Bitti mi? Bitti. Vay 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 vay. Şunu da şöyle koyduk. Bu arada benim metaller eritiliyor. Ben bayağı metal kastım ama bittiler. Gene kasmaya gideceğim. Şöyle. Aslında ya küçük mü oldu ya? Genişlik olarak falan. Neyse ya, dur bakayım, birazcık genişletelim. Bas kanka. Bu kalsın böyle, bunda bir şey yok. Arkadaşlar şu harcadığım malzemeyi düşünün, bir de siz bunları kasmayı düşünün. Ve şimdi ben bunları tekrardan kasmak zorunda kalacağım. Yani bayağı bir vakit harcayacağız gibi ya. Neyse dur ya, şöyle birazcık genişletmek istiyorum aman. Güzel bir kalın böyle geniş bir yer olsun. Hayvanlar da rahat rahat kapışsın.
Biz de işimizi görelim yani rahatça. Tamam, şimdi yeterli gibi. Artık çevirebiliriz. Baksana, aynen aynen. Tamam. Ev yapımına bu kadar malzeme harcamadık ya. Evet. Şöyle bence şu an gayet de güzel oluyor yani. Yuvarlağı da güzel oldu. İyi de çevirdik gibi. Dur lan dur, fazla oldu. Ne oluyor oğlum? Ay ay. Bir dakika. Evet. Şimdi en son ne yapıyorduk? Çeviriyorduk. Oyun niye böyle oldu ya? Üf, bir dakika. Hiç vallahi arkadaşlar oyunun böyle ufak ufak takılıyor falan diye hiç uğraşamam. Bir de bunun kapılarını yapacağız ya. Of. Bakalım. Güzel olmuş ama ya. Şu anlık bence gayet güzel. Burayı yani aynı zamanda hayvan ahırı olarak da kullanabiliriz tabii ki. Şimdi alalım tekrardan malzemelerimizi. Gene biraz bayağı bir koyacağız. Samanım da bitiyor azar azar. Kapı da yapacağız. Neyse ya, saman çok yok şey değil de. Bence 5 tane yeter mi ya? Hadi 2 tane daha yapalım. Tamam, yeter bu kadar. 7 tane yeter. Hatta 7 tane fazla bile lan. Şurayı çevirmek için. Neyse dur bakalım, genişletiriz, bir şeyler yaparız. Ne kadar geniş alan o kadar iyi ya.
Tamam. Şimdi şöyle birazcık keskin bir dönüş. Tamamdır, oldu. Vay. Şimdi kaç tane şey var ona göre kapı yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 diye saydım, illaki eksiklik vardır. Ona yapacak bir şey yok. Ya bu arada yeni uyandım, ondan dolayı sesim böyle. Kusura bakmayın. Saman da bitti abi, şaka gibi ya. Of, saman biter mi ya? 7 tane bas. Saman bitecek ki. Nereden saman kasabilirim? Kasamam da. Niye bu kadar ağırım? Odun mu var? Şaka gibi oğlum, saman. Şunda saman var mı? Yok, almışız hepsini. Sende de yok. Bu ne abi ya? Oyunun kasılması kolay, en kolay şeyi kasamıyoruz. Neyse ben kendim kasayım, daha fazla geliyor. Taşım bitti ya. Bundan sonra da öyle kurursa bayağı taş kasmam lazım. Oy oy, bir God konsol olsaydı, bir admin server olsaydı işimizi görürdük şöyle şeylerde de. Neyse ya. Biz de işimizi emeğimizle yapalım arkadaşlar, ne diyeyim. İnşallah bu seri tutar. Kaç tane saman oldu? 353 tane yeter. 21 tane dedik değil mi? 12 tane daha desen et sana 19. Gene saman mı bitti? Yok, saman bitmemiş. Tamam. Sorun yok. Odun bitiyor. Yok ya, taş da bitiyor olabilir. Vallahi hiç bilmiyorum ya. Oy oy. Zor iş zor. Yoruluyor insan. Ne oluyor içeride ya? Annem süpürge açmış. 3 tane daha bassak okey benim hesaplamalarıma göre. Sayıma göre yani. Bir tane daha bas. Aa oldu lan. Tamam.
Aa, bu ses ne ya? Neyse, şunu kapıyı koyayım. Bakalım yetecek mi? Doğru saymış mıyız? Hayvanları buraya Argentavis'te bırakacağım. Şu anda küçük hayvanlar. Quetzal tame'leyince artık büyük hayvanlara geçeceğim arkadaşlar. İşte Allo vs Carno'dur vesaire vesaire, bunları yapacağız. Şu an size süpürgenin sesi ne kadar geliyor hiç bilmiyorum. Kusura bakmayın. Vay baba tam saymış ya. Oş. Ha bak güzel mekan oldu işte. Bunun için de milleti kapıştıracağız. Şimdilik bu video kaç dakika? 15. Tamam, 15 dakika gayet yeterli. Ben şimdi bir uyuyayım. Sabahleyin şunun bir fotosunu alırız. Ondan sonra bu videoyu bitiririm. Bunu yüklerim. Akşama belki bir tane savaş, yani iki tane hayvanı kapıştırıp koyabilirim. Haberiniz olsun. Emin değilim ama. Haberiniz olsun, onu da söyleyeyim. Bilemiyorum artık. Yapacak bir şey yok. Çok karanlık oldu ya. Biz fotoğraf alacağız. Şey de öldü, yenisine eğitmek lazım. Dur şöyle bir şey yapalım. Dur şöyle yukarıdan ha. Videoyu kaydet. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdilik bu video böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atarsanız sevinirim. Vallahi şu videoda bayağı bir malzeme vesaire harcadık. Emek için yani. Dilenci değiliz ama sizin için önemsiz, bizim için önemli olan bir şey. Neyse, size kalmış. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atarsanız sevinirim. Başka bir gün başka bir videoda görüşmek üzere.